Tabii Türkiye-Azerbaycan ilişkileri Ankara'da iş forumunda da masaya yatırıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay işte bu foruma katıldı. Karabağ Zaferi'nin önemine dikkati çekti. Bakü'nün Orta Asya bölgesinde önemli lojistik merkez hale geleceğini vurguladı. Fuat Oktay, Türkiye ekonomisindeki büyümenin süreceğini de belirtti. Türkiye'ye güvenen yatırımcılar bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kazanmaya devam edecektir dedi.
Azerbaycan, Türkiye kardeş diyorsak işgalcilerden kurtarılan toprakları ihya edeceğiz.
Karabağ Zaferi'nin önemine dikkat çekti.
Bakü, Bakü Fabrikası ve Bakü Limanı arasında imzalanan anlaşmaların Karabağ Zaferi Türkiye, Nahçıvan ve Azerbaycan'ın karayoluyla birleşmesi için büyük bir fırsatı da beraberinde getirmiştir.
Türk firmalarına seslendi. Bakü için yeni lojistik merkez vurgusu yaptı.
Koridorun açılmasıyla birlikte Bakü, Orta Asya bölgesinde önemli bir lojistik merkez haline gelebilir. Aslında gelebilir bile fazla gelir. Azerbaycan'ın ülkemizde artan yatırımlarından memnuniyet duyuyoruz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Türkiye-Azerbaycan İş Forumu'nda konuştu.
İş insanlarımızı da.
Türkiye ekonomisinde büyümenin süreceğine dikkat çekti.
Son yapılan uluslararası analizler G yirmi ülkeleri içinde iki bin yirmi yılını pozitif büyümeyle kapatabilecek iki ülkenin Türkiye ve Çin olduğunu göstermektedir. Son aylarda ülkemize yurt dışından on beş milyar doların üzerinde portföy girişi gerçekleşmiştir.
Fuat Oktay, gündemdeki yargı reformuna da değindi. Ekonomi ve yatırımları doğrudan ilgilendiriyor dedi.
Önümüzdeki günlerde reform taslakları Millet Meclisi'nin gündeminde olacaktır. Türkiye'ye güvenen yatırımcılar bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kazanmaya devam edeceklerdir.
Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan da foruma katıldı. İki ülke arasında tercihli ticaret anlaşmasının bir Mart iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla yürürlüğe gireceğini söyledi.
Yatırım için doğru adres kardeşlerimizin adresi. Buradaki Türk iş insanlarına sesleniyorum. Aynı zamanda e, Azerbaycanlı iş insanlarını da Türkiye'ye yatırım yapmaya davet ediyorum.